Merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım benim. Bildiğiniz gibi uzun süredir sizlerle beraber, yani sizler için videolar çekemiyordum işlerim dolayısıyla, ufak tefek işler, sıkıntı yapılacak bir şey değil. Baktım oyuna girdim hemen, bak kütüphane açılmış.
The blue team has scored for the first time!
Allah Allah dedim, ben hemen bir sizler için bir kütüphane videosu çekerim. Hızlıca girdim, bir giriş sizler için giriş hediyesi olarak hızlı bir şekilde kütüphane modunda yargı dağıtmaya yeniden girdik.
Expired!
Bildiğiniz gibi gene bizim deliğimizden başladık oyuna. Biraz yavaş başladık ama yapacak bir şey yok. Aha, nereye çıktı lan o? Ne yapıyorsun lan orada? Çık lan dışarı. Ba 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 ba. Ne yapacaksın sen orada? Ba ba ba. Kardeş kusura bakma, kusura bakma, ben sana demiyordum ya. Aman. Ötene diyordum ben, sen çıktın ortaya bak. Şş, sen bak. Adam çıkınca canını azaltıyor, ben çalayım, tamam mı? Bak gelecek. Geliyor vur. Vur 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 vur. Çalamadım.
Expired!
Çaldım. Senin orada olduğunu gördüm. Allah kahretsin. Omar vurdu bizi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şuradan. On. Çalamadım. Hiç sıkıntı değil.
Reloading!
O zaman çalamamış olabilirim ama şimdi çaldım.
Clear!
Ben de şuraya oturayım kardeş. Sen oradan sık, ben buradan sıkayım. Kim alırsa.
No mercy!
Ben gene aynı yerime gidiyorum. Görüşürük. Hadi. Geliyor.
Clear! Target down!
Güzel güzel güzel. Nereye çalıyorsun ha? Kilimi mi çalacaksın sen? Of, hızlıydı adam. Adam hızlıydı şimdi. Onun kadar hızlı olamadıysak da yapacak bir şey yok. Aha. Ne var lan?
Expired!
Ha? Ne oldu? Kime sıkıyorsun?
Cover me!
Dur lan dur oğlum, dur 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 dur.
Dead!
Expired! The blue team doesn't have a lot of time left.
Aa. Aa. Orada biraz değişik bir hengamer yaşandı. Hengamer lafa bak. Bak şimdi bak. Oo, kaçtı ya lan.
Killing spree for the blue team!
Oo, o da kaçtı. Nereye kaçıyor lan bu arkasına bile bakmadan?
Enemy down!
Kardeş tabancayı almışsın, hayırdır sen bizi mi vuracaksın?
Killing spree for the blue team!
Vuruyor da ama şimdi bak. Yalan konuşmaya gerek yok. Lan! Lan!
No mercy!
Kolum koptu lan, protez takmışlar. Bayağıdır girmediğimde belli oluyor zaten şu anda. Dur aman kardeş canını yiyeyim bir dur, kime sıkıyorsun öyle patır çatır, düşman mı var karşında senin? Düşman var tabi, dolayısıyla oyun düşmanı ama. Bas hele bas bas bas, bunlar çıkacağı yok, öbür tarafa koştu bunlar.
Dead!
Şu tabancalarda şurada rahat rahat geçersem çok güzel olacak benim için. Lan oğlum lan. Onu benim çalmam lazım. Lan lan çalamadım. O niye ölmüyor lan? Ha, öldü sonunda. Tamam onu çaldım.
Killing spree for the blue team! Killing spree for the blue team!
Şurada beklesin. Aha. Adam aldı tavayı. Bak hele kardeş. Ha, öldürdüler onu. Tamam.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
O neyle? Düşman tarafında. Aa, oyundan çıktı. Ana. Desene yüzde bir milyon birincik. Lan ne yapıyorsun sen?
Reloading!
E salak mısın? Alacağım tavaya geçeceğim, çalıyor kilimi ya. Allah Allah. <clears throat> Allah Allah. Bak gidip onu da çalacak bak. Allah Allah. Lan ne yapıyor bu? Allah kahretsin sizi.
Cover me!
Lan. Yapacağınız işe tükürürüm ha.
No mercy!
Ha, salın lan, salın. Tava bende bak, vururum kırarım hepinizi bak. Adam gibi durun lan. Şş, şş, çekil çekil çekil.
Killing spree for the blue team!
Nereden çıkacak o? Allah belanı versin, vurma gayrı şu adamı.
Bak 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 Poyraz ayıp oluyor, yakışmıyor. Hadi şimdi vur hadi. Ha, ulan o da aldı lan. Allah kahretsin beni öldürdü ya. Üç tane adamın içinde şimdi onlar gidip alacak ya. Ha, Allah Serkan. Helal lan Serkan. Yok Serkan değilmiş.
Killing spree for the blue team!
Serkan onlardanmış ya. Düşmanmış. Yapacak bir şey yok. Bir tavayı hak ettirmediler bize. Kırdılar kırdılar parçalayıp geçirdiler. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bu arada videolarımıza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Kendinize dikkat edin. Haydi görüşürüz.